Herkese merhaba. Bugün saat yedide Beşiktaş Göztepe deplasmanında İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Bugün bu maç hakkında konuşacağız. Öncelikle Beşiktaş bu sezon Göztepe ile oynadığı önceki iki maçı kaybetti. İlk maçında Göztepe'ye kaybetti. Ardından Ziraat Türkiye Kupası'nda Göztepe'ye kaybederek Türkiye Kupası'ndan elendi. Tabii Beşiktaş'ın o maçta yenilmesinin en büyük nedenlerinden biri kırmızı kart görmesiydi. Şimdi ise bu sezon bu iki kulüp üçüncü kez karşı karşıya gelecek İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda. E, maçın kadrosu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Beşiktaş'ın kamp kadrosu şu şekilde: Mert Günok, Ersin, Göktuğ Baytekin, Svensson, Tayyip Talha, Paulista Emirhan, Masuaku, Chamberlain Salih, Fernandes, Gedson Fernandes, Rafa Silva, Joao Mario, Hacı Ahmetoviç Reşit, Mustafa Hekimoğlu, Semih Immobile, Fahri Keremay, Kenny Aro Kenny Arro ya şeklinde bir kamp kadrosu var Beşiktaş'ın. Ben bu maçta Semih Kılıçsoy'un oynamaması gerektiğini savunuyorum. Bunun nedenini ise açıklayayım. Semih gol atma potansiyeli yüksek bir oyuncu olsa da rakibe çok fazla top kaptırdığı için Beşiktaş'ı sıkıntıya sokuyor. Bundan dolayı oynamayacağını düşünüyorum. Bu maça ise ben Beşiktaş'ın santrafor olarak Ciro Immobile ile Ciro Immobile ile başlaması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada Onur Bulut ve Hans Tiring isimli oyuncu bugün Beşiktaş'ta kamp kadrosunda değil. Sakatlıklarından dolayı. Bundan dolayı ben Beşiktaş'ım. Bundan dolayı ben Beşiktaş'ın şu şekilde sahaya çıkacağını düşünüyorum. Kalede Mert, Svensson, Tayyip Talha, Arthur Masuaku, orta sahalarda Salih Chamberlain, forvette Immobile, Ondan sonra kanatta e, Rashica oynayacaktır. Hafif sakatlığı var dedik ama bence engel olmaz oynamasına. Dediğim gibi tekrardan bakayım on bire. Biraz aklım karıştı. Kalede Mert. Svensson sağ bek, Artur Akgül sol oynar. Tayyip Talha, Gabriel Paulista oynar. Orta sahada Salih, Chamberlain oynar. Veya Chamberlain yerine Gedson da olabilir. Önlerinde Rafa Silva, Santrafor Immobile, kanatta da Rashica'yla Mustafa Hekimoğlu'nun oynayacağını düşünüyorum. Kadro tahminim bu şekilde. Biraz da maç hakkında konuşalım. Benim bugün kazanacak, ben bugün kazanacak tarafın Göztepe olduğunu düşünüyorum. Baktığımız zaman Beşiktaş yaşadığı mağlubiyetlerle morali bozuk. Bozuk bu durumda. Göztepe ise maçı taraftarı önünde oynayacak. Bu onlara çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Ve maçı Göztepe taraftar desteğini de arkasına alarak kazanacaktır. Bu şekilde düşünüyorum. Maç hakkında görüşlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atabilir. Videolardan haberdar olmak için de abone olup abonelik butonunun yanındaki çanları açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.